ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Şu anda mübarek bir mekandan, Trabzon'umuzdan, şehitliğimizden ve buradaki kabristandan başlatılacak olan çok güzel ve hayırlı bir program vesilesiyle bütün hazirunu saygılarımla selamlıyorum. En genç şehidimiz Eren Bülbül'ümüz, onunla birlikte şehadet şerbetini içen Ferhat Gedik Astsubayımız, onu anmak için Rota 61 ile beraber kıymetli derneğimiz çok güzel bir program tertip ettiler. Gittikleri 5 vilayette yine şehitlerimizi ziyaret edecekler. Ama en sonda İskenderun'da Ferhat Gedik'imizin de kabrinde olacaklar. Beraber şehadete eren Eren Bülbül'ümüzden Ferhat Gedik'imize, tüm şehitlerimize selam olsun. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Nice şehitler verdik bu toprakların ilelebet bağımsız Türk yurdu olarak kalması için. Bu vesileyle bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ama öyle de bir kahraman milletiz ki yarın yine bu toprakların hukukunu, namusunu korumak adına buradaki herkes, bütün hemşehrilerimiz, bütün milletimiz, bütün evlatlarımız gözünü kırpmadan şehadet şerbetini içmeye hazırdır. Böyle milletiz, böyle inandık. Bu inancımızla beraber inşallah bu kadim topraklar ilelebet Türk yurdu olarak kalacaktır.
Şehitlik müessesesi hepimiz için çok kutsal. Binlerce şehidimiz var. Bu toprakların her karışı şehit ve gazilerimizin kanıyla sulanmış. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah, inşallah bu topraklarda hepimiz huzur içinde, mutluluk içinde yaşarız. Bunun teminatı olan silahlı kuvvetlerimize, kolluk kuvvetlerimize Allah zeval vermesin. Allah ayaklarını taşa değdirmesin arkadaşlar. Onların sayesinde hepimiz huzur içinde evimizde rahat uyuyabiliyoruz. Ülkemizin geleceğine ilişkin kaygılardan uzak uyuyabiliyoruz. Hepsi var olsun, sağ olsunlar. Ben burada Rota Kulübümüze de çok teşekkür ediyorum. Çok meşakkatli bir yolculuğa çıkacaklar. O yolculukta yolları açık olsun inşallah. Ayakları taşa değmesin.
Maçka'da çok iyi tanıyorlar. Çünkü Ferhat Gedik Maçka'da dağ taş dolaştı. Oradaki garibanla bile arkadaş oldu. Ferhat Gedik Trabzon'da çok güzel eserler bıraktı ki, izler bıraktı ki biz bugün onun yanına gidiyoruz. Şehitlerimizin hepsi bizim. Yolumuz uzun ama çok meşakkatli, çok güzel bir yol. Vatanın her karışı bizim. İnşallah bu yolu gideceğiz.